Merhabalar, biz Alparslan ve Giray kardeşler. Geçmişte yaşamış insanların yaptıkları eserlere tarihi eser deriz.
Biz Türkiye olarak çok şanslı bir ülkeyiz. Tarihi eserlerimizi korumalı ve onlara zarar vermemeliyiz.
Merhabalar Selçuk Bayraktar'ım mühendisim. Savunma sanayimizin gelişimine katkılar yaptım. Teknoloji lideriyim.
Köprü, han, hamam, kale, çarşı gibi eserlere tarihi eser derler. Tarihi eserleri geçmişte yaşamış insanların yaşamları hakkında bilgi verirler. Tarihi eserler sürekli Tarihi eserler, eserler eskiden yaşamış insanlar hakkında bize bilgi verir. Doğru. Göller, şelaleler, mağaralar, do- dağlar doğal turistik güzelliklerimizdendir. Doğru.
Beşinci ünitemizin genel bir tekrarını yapacağız beraber. Beşinci ünitemizin ismi neydi? Başka?
Ülkemize katkı sağlayan insanlar.
Ülkemize katkı sağlayan insanlar.
Ve seçilme hakkı vermesi.
Yahya.
Atatürk'ün özellikleri.
Tamam. Birimlerimiz vardı. Yönetim birimlerimizde çeşitli yöneticiler bizim illerimizi, ilçelerimizi, ilimizi yönetir. Ömer validir.
Vali.
Vali nasıl iş başına gelir?
Atamayla.
Evet. Projemizin ismi Dijital Yolculuk. Bu yolculuk fikri öğrencilerimizle beraber oluştu. Öğrencilerimizin teknolojiye olan merakları bizim dikkatimizi çekti. Daha sonra hayat bilgisinde ülkemizde hayat ünitemizi e, merkezde kabul ederek onun konularını dikkate aldık. Bu konular üzerinden teknolojiyi kullanarak öğrencilerimize karşı nasıl somutlaştırabiliriz? E, dijital uygulamalarla öğrencilerimize nasıl yarar sağlayabiliriz diye dijital yolculuğumuza başladık. Bunun ardından bir uygulama geliştirdik. Küçük bir uygulama şu anda. Sadece öğrencilerimize uygulanabilirliği nedir diye ölçmek adına yaptık. Öğrencilerimizin katkısı oldu, beraber yaptık. Öncelikle ikiz öğrencilerimiz var. Ee, onlara, onlar ve onların ailesiyle işbirliği yaptık. Onların öncülüğünde başladık projemize. Daha sonra diğer öğrencilerimizin katılımlarını da sağlayarak projeyi genişlettik. Geri dönüşler çok güzel oldu. Zaten öğrencilerimizin teknolojiye olan merakı ortada. Veya öğrenmek istedikleri bilgiye kolayca teknoloji üzerinden ulaşıyorlar. O yüzden çok keyif aldılar. Aileler de çok olumlu karşıladılar. Ee, Farklı uygulamalarda, olumsuz uygulamalarda zaman geçirmek yerine böyle yararlı bir uygulamanın çocuklarımız için faydalı olduğunu söylediler. Uygulamayı genişletmek istiyoruz inşallah. Çocuklarımız küçük, sadece küçük bir yolculukla başladık biz. İnşallah yolculuğumuza devam edeceğiz. Bu konularımızı bu şekilde devam etmiştik. Şimdi sizden bu akşam uygulamadan çalışarak konularımızı bir tekrar etmenizi, uygulamanın sonundaki testleri de yapmanızı
İlk önce D I D ile ama
D I D ile M Selçuk Bayraktar konuşturduk. M Pixton'la avatarlarımızı yaptık.
hataları oluşturduk.
M Kaggle'la da zihin haritasını yaptık.
Haritasını oluşturduk. E sonra da e, böyle işte kendimiz avatarlarımızı konuşturduktan sonra kendimiz konuşmaya başladık.
Sonra
Her şeyi anlatmaya başladık.
beşinci ünite ülkemize katkıda bulunanlar üçüncü sınıf hayat bilgisi konusunu işledik.
Dijital projemizde teknolojiyi yararlı kullan, kullanıyoruz. Yani zararlı uygulamalardan uzak kalıp faydalı uygulamaları kullanıyoruz.
Heh. Hadi bakalım bunların düzenlemelerini yapın beyler.
Öğretmenlerine çekmiş. Ay biz ne kadar polisleri vereceğim.
Merhabalar Selçuk Bayraktar'ın mühendisim.
Hadi bunlar size alır.
Teknoloji lideriyim.
Evet, kesinlikle bence faydalı çünkü artık e, dönemimiz biliyorsunuz alfa e, çocuk e, kuşağı olarak geçiyor. Çocuklar çok farklı düşünüyorlar. E, onların teknolojiyi farklı şekilde olumsuz yönde kullanmalarındansa olumlu olarak eğitimsel açıdan kullanmak bence daha mantıklı. E, bu şekilde de hem okulu hem de eğitimi ve teknolojiyi de seveceklerdir. Sadece ülkemizde hayat ünitesi veya sadece işte e, sosyal bilgiler kısmındaki hayat bilgisi konularında değil, matematikte de uygulanabilir, İngilizce'de de uygulanabilir. Hatta liseler, ortaokullarda da bence bu kesinlikle uygulanması gereken bir çalışma.
Hı hı, yani zaten yüzünden biraz belli.
Merhabalar, ben Alparslan Giray kardeşler. Geçmişte yaşamış insanların yaptıkları eserleri tarih eser deriz.
Bence mesela soyut kaldığımız uygulamalarda, bu uygulamada soyut kaldığımız konuları bize daha açık açık bir şekilde anlatıyor.
Görsel açıdan çok etkili olduğu için e, ben fayda sağladığını düşünüyorum. Zaten te- çağımız artık teknoloji çağı. Bu çağda hani bir tablet, hani bu tarz uygulamalar olmazsa olmaz öneme sahip. Böyle yararlı uygulamaların olması bizim açımızdan çok güzel. Umarım böyle projelerin sayısı daha çok artar. Onlar da hani güvenli bir şekilde kullanırlar.